Abi yayın çöküp duruyor, ben anlamıyorum ki ya. Bu yayın neden çöküyor? Yayın çöküyor. Yine mi çöktü? Oyun çöktü galiba bu sefer, evet. Oyun çöktü. Bir yayın çöküyor, bir oyun çöküyor. Allah'tan oyunu kaydettim. Allah'tan oyunu kaydettim. Her bir şey yaptığımda oyunu kaydedeceğim, tekrar açacağım. Oyun neden çöküyor ben onu anlamıyorum. Yani oyunun neden çöktüğünü bilebilen oyun yayın çöküyor, ben anlamıyorum. Manuel save. 17-18. Load. Evet. Oyuna devam. Açılırsa. Ne oldu? Hı. Uyudum uyandım. Mis. Çiçek. Bir tane şahsi kullanım bir araç alsaydım kendime. Evler. Ev değil kardeşim. Galeri. Galeri hiç değil. Hatta galeriye direkt gidip ne yapacağım? Araba pazarı 1'e gidelim. Zaten diğerleri çok uzak ve gidiyorum. E-postam var. E-postayı kontrol ederiz kardeşim. Acelesi yok. Oradan bir güzel bir BMW almak istiyorum. 40 bin yok. 30 bin var kardeşim. Ne dersin? 36 bin yok. Kaç para diyorsun bu arabaya? 54 bin. 30 bin veririm. 30 bin lira param var. Yok. Yürü git. Bu arabaya kaç diyorsun? 30 bin. İşlerden pek anlamıyorum, evet. 50 bin. Hepiniz 50 bine koymuşsunuz arabayı ya. Bu zaten aynı araba değil. Corolla. Galiba Corolla. Sen 52 bin. Hepiniz tok satıcısınız ha. Bu ne lan? Ne kadar çirkin bir araba.
33 bin. Kardeş bu araba pert değil mi? Araba kesin pert. İyi, fena değil. Kanka 33 bin değil. 20 bin vereyim sana. 26 bin ver. BMW'm var artık. Kelepir fiyata BMW aldık. Araç servisi, evet. Şuradan oyunu kaydedemiyorum. Arabadayım diye mi kaydedemiyorum? Arabadan insem kaydedebilecek miyim? Oyunu kaydet. Kaydoluyor. Evet. Drift atılır mı bu arabayla? Kesin atılır. Ananı sikeyim. Tamam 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 tamam, bir şey yok, bir şey yok. Araba kirli. Oraya kar erinmez. Arabaya bin. Evet, arabayı yıkayalım. Önce köpük. Lan köpük köpük. Araba bembeyaz oldu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Araba araba araba. Hop. Tamam, su. Oh, çiçek gibi. Oh. Jantlara mantlara. Oh. Evet, oyunu kaydedelim. Fotoğrafını çekelim önce arabanın. Evet. Önce açalım kardeşim. Dükkanı aç, dükkanı aç, dükkan kapalı kalmasın. E-posta gelmiş. E-postalara bakalım. Mafya. Gari açından verdiğim satışlar. Hı. Gel lan. Gelmezsen adam değilsin. Araç sat. E. Araba burada ya.
Önce fotoğraf ekleyelim. BMW 2004 model. Temiz, hasar kayıtsız. 26.000 aldık bu arabayı. Ben bu arabayı 50.000'e satarım. 50.050, evet. Bu ne lan? Çok mu pahalı oldu? 50.000. Bana ne ya? Faturamız var mı? Ödenmemiş fatura. Fatura. Lan maille fatura girmek çok manasız. Arka planımız böyle olsun. Ne? Müşteri gel. Kapatıp açalım dükkanı. Evet. Yetenek puanı P. Kaç? 1 puanımız var. Yeni müşteri geldi. Fiyatlar çok fuhuş diyecek galiba gelip. Bakayım. Evet. Oradaki şey kırmızı olunca olmuyor anlaşılan. 40.000. O da mı fahiş? O da fahiş. 35.000. 35.000 tamam diyor. Yeni müşteri geldi. Gel. Fuhuş fiyatı araba satıyoruz. Evet. Kaç para veriyor? 34.000. Şimdi sana bu arabanın ederi 34.999. Ne diyorsun? Tamam. Al git. Al git. 7.000 lira kârdayız. Araba pazarı 1. Bir saniye. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hı.
Tamam. Geri takip yapan var mı? Kalıcı bıcı bıcı. O ne lan? Evet. Araba pazarına geldik. Kardeşim bu araba kaç para? 36 bin. 37 bin lira paramız var. Aracı kontrol etmedim. İnşallah sıçmadık. 2013 model. Yağ kötü. Önden vurmuşlar arabaya. Bin arabaya. Yağını değiştiremiyorum galiba arabanın. Değişebiliyor muyum şu an? O kadar param yok. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ne oldu lan? Araba niye stop etti? Araba temiz. Açalım. Aç galeriyi. Mercedes-Benz. Fotoğraf ekle. Çok iyi fotoğraf. Satışa çıkar. 36 bin aldık. 50 bine satsam ayıp ya oğlum niye ayıp oluyor? Ben anlamıyorum ya. 45 bin. Allah Allah ya. Ya kardeşim biz bu arabaları bedavaya almıyoruz ki. Bak şuraya bak bak. Cillop bebek gibi. Gel kardeşim. Durumu çok kötü mü? Benim gayet iyi ya. Para yok şu an. Ne yapayım? Yaptıramıyorum yani. Araç kondisyonu düşük. Ya kardeşim. Müşteri geldi, o da aynısını diyecek herhalde. Ya Allah'ım ya. Ne yapacağız şimdi? Ya ananas. Ya şu an yağ yaptıracak para yok. Yağını koyduracak param yok. Eksiye düşüyorsa para yaptıralım. Borca girebiliyorsak. Ya bana cheat engine kullandırmayın abi. Oyun çıkmaza girdi ya. Araç servisi. Heh, eksiye düşüyormuş, tamam. Veresiye araç bakımı yaptırdık. Benzinimiz de hep full lan. Hop hop hop. Dur. Yavaş.
Fiyat girilmemiş bir araç var mı? Bu aracın fiyatını girdik kardeşim. Satışa çıkar. 46 bin koysam ayıp olmuyor. Kaça ayıp oluyor? 48 bin ayıp oluyor mu? 48 bin ayıp oluyor. 47 bine? 47 bin de ayıp oluyor. O zaman 46 bin. Tam 46 bin iyidir. Evet. Kelepir fiyatı araba. Paramız da ekside. Beyzbol sopasını çıkarttım. Tık. Vuramıyorum. Evet kardeşim. 45.999. Nasıl pazarlık? Tamam, al git. Vergimizi de verdik. Oğlum şimdi diğer araba pazarları ne kadar uzakta onu bilmediğim için. Üf, araba pazarı hangisi oluyor? Şu oluyor. Diğeri bayağı uzak. 2 mi oluyor? İnşallah 2'dir. Gidelim. Hatta 2. Bucu bucu yaparım. Dalinle ipek gibi saçlarım. Araba pazarı 2. Evet kardeşim. Bu arabaya kaç para diyorsun? 57.000. Çok diyorsun. Oo, Mereles. 2013 model. Tofaş'a hiç gerek yok. Supra kaç para kardeşim? 161. Güzel para. Bu kaç para? 51.000. Çok istiyorsunuz oğlum. 51.000 etmez bu araba. Şu baştaki arabaya kaç istemişti? 57.000. Hocam size 40.000 veririm. Ne diyorsun? 45.000. Bu kadar param yok maalesef. O araba gitti. Bu arabaya kaç diyorsun sen? 51.000. Ben 40.000 veririm. 43. 1000 lira içeride oluyoruz. Bakalım. Aracı kontrol edelim. Oha, her yerinden hasarlı kardeşim. Öyle bir para yok. Bir tane araba almış olalım bari. Araba sadece pis mi? Oo, sağdan soldan hasarlı. Kardeşim senin araç ne durumda? 28.000. Aracı kontrol edelim. Arabanın kondisyonu iyi. Kaç model bu?
13.500'e veriyor. Kaç? 2016 model. 72.000'de. 2023 model 220.000'de. Çok iyi. Ama o çok para istedin. 15.000 veririm ben sana. 18. Oyun çöktü. Çok iyi. Çok iyi. Oyun çöktü. Ya oyun çökme artık ya. Oyun çökme ya. Of. En son nerede kaydettim? Allah bilir. Mercedes aldıktan sonra mı kaydettim acaba? Devam et. Bakalım. Oyunu nerede kaydetti en son? Monitörde ölü piksel mi var lan? Evet. 44 binimiz var. En son araba almaya gitmeden önce kaydetmişim. Araba pazarı 1'e gidelim tekrar. Evet, araba pazarı 1'de araba kalmamış pek. Kardeşim kaç para diyorsun bu arabaya? 54 bin. Aracın durumu nedir? 20 model. Yağ eksik arabada. Sana kardeşim bu arabaya 40 bin veririm. Ne diyorsun? 49 bin. İndirim de yapmıyor. Kardeşim bu... Ama yavaş lan. Ne oluyor oğlum? Kim abone oldu? Evet, yeni bir abonemiz var. Hoş geldin. Adın neymiş? Hala göremiyorum adını, bir saniye.